Zeybeğimi birkaç kızan vurdular. Çukurda üstüne taş doldurdular. Ya bir de kalkarsa diye kurdular. Zeybeğim, Zeybeğim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğrulsana. Zeybeğim kalkamaz, dirilemez mi? Odası mühürlü, girilemez mi? Şu ters akan sular çevrilemez mi? Ne güne dek böyle gider bu devran? Zeybeğim, bir sel ol, bir çığ ol, davran.
Tarihin Renkleri programımızın bu bölümünde Yassıada'dayız. Yassıada Türk siyasi tarihinin önemli bir kilometre taşı olduğunu söylememiz lazım. Burası iktidarı darbeyle ele geçirmiş bulunan subayların geçmiş iktidarı yasaya ve anayasaya aykırı davranmakla yargıladıkları, acıların yaşandığı, millet temsilcilerinin darbeciler tarafından hususi kurulan darbe mahkemesinde yargıladığı bir mekandır. O yüzden milletimiz bu adaya Yassıada demeyi tercih etmiştir yıllar boyunca. Şimdi Yassıada'nın tarihine yakından bakalım.
4. yüzyılda Doğu Roma İmparatoru Valens tarafından Ermeni Başpiskoposu Narses Yassıada'ya sürgüne gönderilmiştir ve bu sürgünle birlikte adaya ait arşiv kaydına tutulmuş en eski belge kayıtlara geçmiş olmaktadır. 9. yüzyılda ise Yassıada ruhani bir yer olarak görülüyor ve bu sefer Doğu Roma İmparatoru Theophilos tarafından Yassıada'ya rahipler gönderiliyor ve buraya bir manastır inşa ettiriliyor. Rahipler burada inzivaya çekiliyorlar. Bu amacıyla Yassıada kullanılıyor.
5 asır sonra Bizans İmparatoru Tefalus adaya manastır yaptırdı. 860 yılında Patrik Ignatius ise bir kilise inşa ettirdikten sonra ada ruhani bir mekan olarak görüldü. Kilisenin altına yapılan mahzenler hapishane olarak kullanılmaya başlanınca taht ile kilise arasında kavgalar başladı.
Yassıada 1857 yılında İngiliz Büyükelçisi Sir Henry Bulwer tarafından satın alınmıştı. Ve Sir Henry Bulwer tarafından Yassıada'ya iki tane şato inşa ettiriliyor. Bir şato denizin hemen kıyısına inşa ettirilmiştir. Orası kıyı şato olarak adlandırdığımız yapıdır. Şu anda bulunmuş olduğumuz yapı ise adanın tam ortasına, tepesine inşa ettirilmiştir. Buraya Tepe Şato olarak adlandırıyoruz ve İngiliz Büyükelçisi bu Tepe Şato'yu kendisinin ofisi ve evi amacıyla tasarlamıştır. Biz ise günümüzde bu yapıyı kütüphane olarak kullanıyoruz ve bu yapı Oramiral Sadık Altıncan Kütüphanesi olarak hizmet vermektedir.
Bu adayı 1947 yılında Deniz Kuvvetleri satın aldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı 1947 yılında Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın mirasçılarından satın aldığı adada eğitim üssü kuruldu ve buradaki eğitim faaliyetleri 1978 yılına kadar devam etti.
Deniz Kuvvetleri döneminde Yassıada'da Topçu Birliği eğitimi gerçekleştirilmektedir. 1978 yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı adadan ayrılıyor ve ada tamamıyla atıl ve başıboş durumda kalıyor diyebilirim.
İstanbul'un yanı başındaki Yassıada, Cumhuriyet tarihindeki kötü ününe ise 27 Mayıs 1960 darbesi sonrası Demokrat Parti yönetiminin ve milletvekillerinin tutuklanmalarına, sözde mahkemede yargılanmalarına ev sahipliği yapmasıyla aldı. Darbe sonrası dönemde halk Yassıada'yı Yaslı Ada olarak anmaya başladı.
Yaslı Ada olarak adlandırılan dönem 27 Mayıs 1960 tarihinden sonra başlamıştır ve toplamda 592 Demokrat Partili Yassıada'ya askeri darbeden sonra gönderilmişlerdir ve burada toplamda 11 ay bir gün boyunca mahkeme süreci devam etmiştir.
27 Mayıs 1960 sabahı Türkiye güne askeri darbe ile uyandı. Sabah saat 4.30'da Albay Alparslan Türkeş radyodan ilk bildiriyi okudu.
Dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
38 subaydan oluşan Milli Birlik Komitesi ülke yönetimine el koymuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi feshedilmişti.
Türkiye sonu görünmeyen bir tünele girmişti. Bu kadar az bir kuvvetle bu darbe nasıl tahakkuk etti?
Emir komuta zincirinin dışında gerçekleşmiş bir darbedir. Sizin de bahsettiğiniz gibi 150-200 kadar cuntacı subay ve onlara destek veren subaylar, yüksek rütbeli askerlerin bulunmadığı bir süreçtir. 27 Mayıs'ın olduğu gün Adnan Menderes Eskişehir'den çıkmış, Kütahya'ya doğru yola çıkmıştı. Kütahya yolunda Muhsin Batur tarafından önü kesildi arabanın ve denildi ki Türk Silahlı Kuvvetleri idareyi ele almıştır. Benim görevim size Ankara'ya kadar eşlik etmektir dedi ve Ankara'da Harp Okulu'na götürüldü.
Anayasa feshedildi. Siyasi faaliyetler askıya alındı. Demokrasiye ilk darbenin vurulduğu 1960 yılında Türkiye Cumhuriyeti henüz 37 yaşındaydı. Milli Birlik Komitesi'nin yönetime el koymasının ardından Demokrat Parti üyeleri tek tek tutuklanıp Yassıada'ya götürüldü.
1950 yılında yapılan seçimle birlikte iktidara gelen Demokrat Parti 27 Mayıs 1960 tarihindeki askeri darbeden sonra süngü zoruyla Yassıada'ya gönderilmiştir. Şu anda çıkmış olduğum merdivenlerden askeri darbeden sonra Yassıada'ya gönderilen Demokrat Partilerden başta öncelikle Celal Bayar bu merdivenlerden çıkmıştır ve onun hemen arkasından da merhum Başbakan Adnan Menderes bu merdivenlerden yürümüştür. Ve toplamda 592 Demokrat Partili askeri darbeden sonra Yassıada'ya gönderildi.
Yassıada'ya getirilen Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar ve milletvekilleri nerelerde kaldılar ve buradaki şartları nelerdi?
Milletvekilleri ve Demokrat Partililer buraya getirildiğinde hepsi koğuşlara yerleştirildiler. Adnan Menderes ve Celal Bayar ayrı bir odada kaldı. Hatta kaldığı odanın camları tahtalarla kapatılarak, karartılarak dışarıdaki milletvekilleriyle irtibatın sağlanması engellendi. 27 Mayıs'tan sonra mahkemeye çıkana kadar yanındaki zabitle birkaç cümlenin dışında konuşma fırsatı bulamamıştı. Bahçeye çıkış izni hakkı vardı. Fakat bahçeye çıktığında da tek başına yürüyüş yapıyor, geri dönüyordu.
Şu anda Adnan Menderes Müzesi'nin önünde bulunmaktayız. Adnan Menderes ve diğer Demokrat Partili sanıklar ve toplamda 592 Demokrat Partili sanık burada görmüş olduğunuz yolda yürüyerek askerler eşliğinde mahkeme salonuna doğru ilerlediler.
Yassıada'daki yargılamaların ilki darbeden 5 ay sonra 14 Ekim 1960'ta başladı. Sabah 9.30'da önde bir subay, arkasında Bayar, sonra yine bir subay ve Menderes, yine bir subay ve milletvekilleri tek tek sıra halinde gelerek duruşma salonunda kendilerine ayrılan bölüme geçtiler. Yüksek Adalet Divanı'nda ciddi bir tedirginlik vardı. Celal Bayar ve Adnan Menderes, biz bu mahkemeyi tanımıyoruz. Biz seçilmiş meşru siyasileriz. Anayasaya aykırı olan bu darbeyi ve mahkemesini tanımıyoruz derse ne olacaktı? Darbeciler sonunda yargılamayı başlatıyordu. Yüksek Adalet Divanı adını verdikleri oluşumun başında Salim Başol vardı. Salim Başol'un burayı yönetmesi, yani mahkemeyi yönetmesi hakkında da bir değerlendirme yapar mısınız?
Tutuklu milletvekillerine müdahalesi söz konusu. Çok fazla da soru soruyor, kendilerini sıkıştırıyor da. Adnan Menderes mahkemelerin başladığı ilk gün söz alıyor, mahkemede konuşmak istiyor. Bunu Salim Başol anılarında da anlatır. Der ki, mahkemenin olacağı ilk gün çok heyecan içerisindeydim. Bir devre yargılayacaktık, bir dönemi yargılayacaktık. İçlerinden bir kişi bize deseydi ki, ben bu mahkemeyi tanımıyorum, bu mahkemenin meşruiyeti yoktur deseydi ne yapardık diye heyecan içindeydim. Ve beklenen oldu, Adnan Menderes söz istedi.
Sözlerime başlamadan önce not ettiğim müdafaamda tekrarlar, hatalar ve dil sürçmeleri olursa mazur görmenizi son derece istirham ederim.
Ama Adnan Menderes'in konuşmalarından sonra bir rahatlık geldi. Çünkü Menderes 27 Mayıs'tan o döneme kadar olan süreçte kimseyle görüşemediği için ruh halini tahlil etmek ve şikayetini aslında mahkeme heyetine bildirmek istemişti. Diyordu ki çok sıkıntılı durumdayım, çok zor süreçteyim. Artık konuşma kabiliyetimi yitirecek noktaya geldim. Benim yanıma bir kişiyi verirseniz belli zamanlarda birisiyle konuşmama imkan hasıl olursa o zaman ruh halim daha iyi olacak dedi ve bunun üzerine de Salim Başol rahatlamıştı.
Demokrat Parti'nin ezici bir çoğunlukta tek başına iktidar olduğu 1950 ve 54 seçimlerinde sadece 7 kadın meclise girerken Demokrat Parti'nin katıldığı son seçim olan 1957 seçimlerinde 7'si Demokrat Parti'den, 1 CHP'den olmak üzere 8 kadın vekil meclise girmeyi başarmıştı. Meclis içerisinde ve meclis dışında oldukça aktif olan Demokrat Partili kadın milletvekillerinin tamamı 27 Mayıs darbesi sonrası Yassıada mahkemelerinde anayasayı ihlal suçundan yargılanarak hapis cezasına çarptırıldılar. Adada sadece erkek milletvekilleri yok. Adada kalan Demokrat Parti'nin kadın milletvekilleri hakkında da bilgi verir misiniz?
7 kadın milletvekili var ve 7'si de tutuklanarak Yassıada'ya getirilmişlerdir ve erkeklerle aynı kaderi paylaşmışlardır. Herhangi bir pozitif ayrımcılık gözetilmeksizin. İstanbul Milletvekili Necla Tekinel 40'lı yaşlarında ve yaklaşık 3,5-4 aylık hamile. Tutuklanırken hamile olduğunu biliyor. Fakat hamileliğini gizliyor. Hamileliği Yassıada'da öğrenildikten sonra da tutukluluk hali devam etmiştir.
Yapılan insanlık dışı muameleler mahkeme salonu ile sınırlı değildi. Yassıada'ya hapsedildikten sonra hamile olduğunu öğrenen Demokrat Partili kadın milletvekili Necla Tekinel, Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde Şubat 1961'de doğan bebeği Mehmet'i sadece 15 gün görebildi. 2 haftalık bebek babasına teslim edildi ve 3 ay boyunca annesine gösterilmedi.
Doğumu yaptıktan sonra da tekrar kucağında bebeğiyle bir erkek bebek dünyaya getiriyor. Tekrar Yassıada şartlarına ve Yassıada gerçeğine geri dönüyor.
Yüksek Adalet Divanı neredeyse bütün davaları anayasayı ihlal davası ile birleştiriyordu.
Yassıada'da 19 ana dava görüldü. Bu 19 dava daha sonra Anayasayı ihlal davası kapsamında birleştirildi. Milletvekilleri 1924 Anayasasını ihlal etmekle suçlandılar. İdam cezalarının ve mahkumiyet cezalarının alınmasına sebep olan temel dava anayasayı ihlal davasıdır. Tam anlamıyla savunma hakkını kullanamadılar. Sürekli müdahale edildiler. Yargılama usulü tam anlamıyla demokratik değildi. Sadece tutuklular değil, aynı zamanda tutukluların avukatlığını yapan kişiler de bu durumdan nasibini aldılar. Mahkemede sordukları bazı sorular dolayısıyla ceza aldıklarını biz biliyoruz.
Verilmeyen görüş izinleri, 50 kelime ile sınırlı mektuplar, sanıkların mallarına konulan tedbir yüzünden yaşanan geçim sıkıntıları, mahkemedeki kısıtlı savunma hakları, mahkeme salonu dışında aşağılanmalar ve sanıklara bilerek yapılan işkenceler, hücrelerinde geçirdikleri tecritli günler başlamıştı.
Ada her anlamda tecritteydi. Sadece adadan dış dünyaya, dış dünyadan da adaya 50 kelimelik mektuplar vasıtasıyla bir iletişim kurulabiliyordu. Bu iletişim oldukça sınırlıydı. Çünkü mektupların alışında ve götürülüş kısmında bir askeri heyet tarafından inceleniyor ve görüldü raporu verildikten sonra Yassıada'ya getirilebiliyordu.
Adnan Menderes yargılama sürecinde eşi Berin Menderes'e birçok mektup yazmıştır. Ancak bu mektuplar Yassıada özel kanunlarına göre yazılmadığı söylendiği için ulaştırılmamıştır. Birçok mektup ne yazık ki sansüre uğratılmıştır. Bu dönemde mektuplaşma bile sağlıklı bir şekilde sürdürülememiştir.
Şu anda Adnan Menderes Müzesi'nin önünde bulunmaktayız. Yassıada yargılamanın gerçekleştirildiği dönemde bu yapı başta Adnan Menderes olmak üzere Celal Bayar, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan gibi Demokrat Partili isimlerin tecrit alanı olarak kullanılmıştır.
Fiziki şartları da yetersizdi Adnan Menderes'in kaldığı alanın. Aslında tüm milletvekillerinin kaldığı koğuşların imkanları iyi değildi. Ama ekstradan Adnan Menderes'in psikolojik anlamda onu rahatsız edecek yapılar mevcuttu. Bunlardan bir tanesi kaldığı odadaki ışığın sürekli titremesiydi.
Adnan Menderes günün 24 saatinde ve her saat başı değişen bir nöbetçi subay nezaretinde kalıyordu ve onunla sadece zaruri ihtiyaçlarını paylaşılması için bir subay yer almaktaydı. Hususi konuşması kesinlikle yasaklanmıştı.
Ada yönetiminin kurallarına uymadığı gerekçesiyle cezalandırmak maksadıyla o zindanlarda, hücrelerde tutulduğunu, psikolojik işkenceye maruz kaldıklarını biz biliyoruz.
Adnan Menderes, dava arkadaşlarının görüştürülmesiyle alakalı Ada Komutanı Tarık Güryay'dan bir talepte bulunmuştur. Ancak Ada Komutanı Albay Tarık Güryay buna da müsaade etmemiştir.
Ada yönetiminin de sıkı ve katı kuralları vardı. Yassıada Komutanı Tarık Güryay mizaç olarak son derece sert ve disiplinli bir isimdi.
25 Ekim 1960 Salı günü Ordu Foto Film Merkezi tarafından hazırlanmış olan Düşükler Yassıada'da filmi vizyona giriyordu. İlk defa İstanbul sinemalarında halka gösterilen film daha sonra tüm Anadolu ve Trakya sinemalarına gönderilip zorunlu olarak gösterime sunulacaktı.
Bunlardan en önemlisi ve etkilisi Düşükler Yassıada'da isimli bir filmdi. Tabii bu filmin iki amacı vardı. Birisi propaganda faaliyeti, ikincisi de tutuklu bulundukları dönem boyunca Yassıada'dan herhangi bir haber alınamadığı için milletvekillerinin durumları nasıl, ölenler var mı, yargılamalar ne zaman başlayacak gibi sorulara cevap olması açısından böyle bir film çekildi. Hakaret ve küçültücü ifadeler kullanılarak yapılmış bir çekimden bahsediyoruz. Bu film çekiminden sonra Celal Bayar arkadaşlarına diyor ki bizi Yeşilçam artisti gibi oynattılar. Bu revai hak mıdır diyor. Ve banyo yapmak için banyoya gittiği zaman belindeki kemeri çıkarıyor, boğazına geçiriyor ve sonuna kadar sıkıyor. Hatta ağzından da ve burnundan da kan geliyor ve o anda askerler onu kurtarıyorlar.
Cumhurbaşkanı Celal Bayar, film çekimlerinde gördüğü aşağılanmaya dayanamayarak kemeriyle intihar teşebbüsü, Yassıada zulmünün sembolü olarak Türkiye siyasi tarihinde karanlık bir iz bıraktı. Adada intihar, ölüm gibi hadiseler yaşanmış mıdır?
Doktor Lütfi Kırdar mahkemede savunmasını yaptığı esnada Salim Başoğlu'la konuşurken kalp krizi geçirmiş. Salim Başoğlu ısrarla sorular sormaya devam eder ve zaten kalbi zayıf olduğu için de burada kendisi vefat etmiştir.
14 Ekim 1960'da başlayan duruşmalar 15 Ekim 1961'de karara bağlandı. Yüksek Adalet Divanı kararını açıklıyordu. 15 sanık idama, 31 sanık müebbet hapise, 408 sanık ise çeşitli hapis cezalarına mahkum olmuşlardı. Yassıada'da 11 ay devam eden yargılamalar neticesinde Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan için idam kararı çıktı. Adnan Menderes karardan bir gün önce intihar girişiminde bulunarak rahatsızlanıyor ve karanlık hücresine atılıyordu.
Tabii Adnan Menderes'in ruhi durumu pek iyi değil. Kendisine aynı zamanda uyku uyuyabilmesi açısından pek çok uyku ilacı veriliyor. Kendisi bunları cebinde, ceketinin cebinde biriktirmiş ve karar günü 15 Eylül 1961 tarihinde karar mahkemesinden bir gün önce bunları içiyor ve intihar ediyor. Yanındaki zabit, subay bunu fark ediyor. Hemen sağlık ekiplerine haber veriyor. Midesi yıkanıyor ve kurtarılıyor.
16 Eylül 1961'de sabaha karşı önce Fatin Rüştü Zorlu hücresinden alındı. Ardından Hasan Polatkan aynı yolu izledi. İki bakan darbeden yaklaşık 16 ay sonra idam edildiler. Bu acı olaydan bir gün sonra kendini biraz toparlamış olan Menderes İmralı'ya getirildi.
Doktor tarafından sağlıklı raporu verildikten sonra İmralı'ya götürülmüş ve 17 Eylül 1961 tarihinde de idam edilmiştir.
Adnan Menderes'in idamından sonra ailesine PTT tarafından bir borç iletiliyor ve bu borçta Adnan Menderes'in son yemiş olduğu akşam yemeği, idam ipinin parası ve Adnan Menderes'in idamında giymiş olduğu gömleğinin parası ailesinden tahsil edilmiştir. Siyasi çıkarlar uğruna verilmiş olan kararları protesto amacıyla adamızda bu şekilde yer verilmiştir.
İnfazlardan sonra bu devlet adamlarının naaşları ailelerine verilmedi. Hatta 30 yıl boyunca İmralı Adası'nda kaldı. 30 yıl sonra 1990 yılında İmralı Adası'ndan alınan cenazeler Topkapı'da, bugün İstanbul Topkapı'da bulunan anıt mezara tevdi edildiler. Yassıada mahkeme kararlarının geçersiz kılınması için ise 60 yıl geçmesi gerekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi 60 yıl sonra almış olduğu kararla bu mahkemede verilmiş kararların hepsini geçersiz kıldı. Yassıada ismi 2013 yılından itibaren Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak değiştirilmiştir. Küçük bir adadır. Eni 180, boyu 740 metredir. Ada içerisinde 27 Mayıs Müzesi'ne dönüştürülen Hasan Polatkan Spor Salonu adı verilen yapı, adanın Deniz Kuvvetleri Komutanlığı idaresi altında olduğu dönemde spor salonu olarak inşa ettirilmiştir. 27 Mayıs 1960 darbesindeki darbeyi gerçekleştiren askeri junta tarafından mahkeme salonu haline getirilmiştir.
Askeri juntanın gerçekleştirmiş olduğu darbenin ardından toplamda 592 Demokrat Partili Yassıada'ya gönderildi. Ellerinde sadece bir adet valizle gelmelerine izin verilmişti. Burada karanlıktan aydınlığa şeklinde açık hava sergimiz bulunmaktadır. Adanın bütün tarihini görsel ve yazılı bir şekilde buradan öğrenebilirsiniz.
Türk hukuk ve siyasi tarihimiz bakımından kara leke olan Yassıada uzun yıllar unutuldu veya unutturuldu.
Buranın tekrar gündeme gelmesi 2000'li yıllardan sonra oldu. Türkiye Yassıada'yı tekrar hatırlayarak vermiş olduğumuz demokrasi mücadelesini de anmak ve hatırlamak yolunu tercih etti. Türkiye Yassıada'da neler olup bittiğini esas itibariyle biliyordu. Ancak bunun somut olarak gösterilmesi ve bir demokrasi adası haline gelmesi ancak 2013 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla ancak mümkün oldu. Tarihi dokunun ortaya çıkarılması için yapılan çalışmalar neticesinde ada halka açıldı ve bugün Osmanlı'dan bugüne kadar Türk demokrasi mücadelesini somut olarak görebileceğimiz fevkalade önemli müzeleri ihtiva eden ada ziyaretçilerini bekliyor.